Şimdi arkadaşlar geldik. Nereye? Designer Outlet. Bak şurada Designer Outlet. Outlet mağazalara geldim. Şimdi ilk gördüğüm bu marka, yani şu marka Burberry. I don't know. İşte gözlükleri yüz otuz dokuz euroymuş. Daha önce ne kadarmış? iki yüz yirmi eurodan yüz otuz dokuza düşmüş gözlükler. Geldim Timberland'ler de elli euroymuş. Burada da bu markaları bilmiyorum vallahi. Onun haricinde Ray-Ban'lar altmış dokuz euro. Armani'ler yüz euroymuş. Bak şurada da Guess'in modelleri var. Aa, çok da güzel modelmiş de. Bak Guess'ler altmış dokuz yetmiş euro. Tommy'ler altmış iki euro. Arkadaşlar şimdi ben şuradan geldim. Burası C beş girişi. Ben C beş tarafından geldim. Siz alışverişinizi yaptınız. Bak burada ne var? Tak tax free ofisi. Yani tax ödemek, ödemek zorunda değilsiniz. Buraya gelip tax'inizi, yani ödediğiniz vergiyi geri alabilirsiniz. Şimdi biz de şöyle bilinen markalarla devam edelim. Mesela Diesel'ın fiyatlar Diesel, Diesel, I don't know. Şu şekildeymiş. Erkek kombininkini koymamışlar maalesef. Şurada hemen C K var. C K'ya bakalım. Arkadaşlar bu kış koleksiyonuymuş. Kış koleksiyonundaki fiyatlar bu şekilde. Kombinde şöyle. Burada da Guess'in kombinleri var. Burada da fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Umarım belli oluyordur. Burada ne diyor? Ceket yüz yirmi dokuz euroymuş. Tişört otuz altı euro. Pantolon yüz euro. Ayakkabılar yüz dokuz euroymuş. Şu sol taraftaki kombini. Bak bu ayakkabılar güzelmiş. Bu ayakkabılar da seksen euro arkadaşlar. Aslında alınır. Böyle kadın koleksiyonlarında da yine fiyatlar bu şekilde. Umarım belli oluyordur. Ayakkabı seksen altı, çanta seksen altı, pantolon seksen, sweatshirt de altmış euroymuş arkadaşlar. Arkadaşlar bu model otuz dört euroymuş. Bu da otuz dört euro. Bu model dokuz euroymuş. Yine şuraya geldim. Şu çok gördüğüm model otuz sekiz euroymuş. Bu da otuz dokuz euro. Modelleri de çok gördüm. kırk beş euro civarında arkadaşlar. kırk dört euro daha doğrusu.
Şöyle bu değişik bir model, bu altmış üç euro. Şu da garip bir ayakkabı. Bu de çok çok değişik bir şey. Bu seksen euroymuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Nike'ın şu bölümündeyim. Şimdi sol taraftakiler zaten böyle fiyatları belli, bedenleri var. Sağ taraftakiler şöyle göstereyim. Mesela bak şurada diyor ki yüz yetmiş dokuzdan yüz yirmiye düştü. Bunun üstüne bir de yüzde elli indirim var şurada gördüğünüz gibi. Yani bu ürün yüz yirmiden direkt altmışa gelecek bize. Mesela başka bir örnek daha göstereyim. Kolay bir şey olsun. Mesela bak bu kırk iki euroymuş. Daha önce ne kadarmış? altmış eurodan kırk ikiye düşmüş. Biz alırsak eğer yirmi bir euroya gelecek şu ayakkabılar. Böyle krampon gibi bir şey. Ekstra bir indirim daha var. Ama buranın sıkıntısı ne? İşte burada beden yok. Yani sadece kalanları alabilirsin. Mesela bak bunun sekiz buçuğu var, dokuzu yok. İşte bunda Amerikan numarası da işte alt tarafta da diğerleri var. Bunların fiyatları da bu şekildeymiş. Bunların numarası var arkadaşlar. Zaten bunu gösterdim. Mesela bak Air Spain iki elli dokuz lira. Şöyle gelin güzel modelleri göstereyim size arkadaşlar. Şöyle bir model var mesela. altmış lira arkadaşlar. Nike'ın şöyle bir modeli var, otuz altı euro. Bildiğiniz bu Air. Air'larda seksen euroymuş arkadaşlar. Terlikler var. Terlikler de kırk eurodan yirmi sekiz euroya düşmüş arkadaşlar. Hepsi yirmi sekiz euro buradaki gördüklerinizin. Şurada böyle değişik bir Gore-Tex astarlı bir ayakkabısı var. Bu da yetmiş yedi euroymuş. Şöyle Nike'ın klasik bir ayakkabısı otuz dört. Bu da otuz dört euroymuş arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Şu mesela otuz iki euroymuş. Şöyle bir ayakkabısı var, kırk dört euro. Şu güzel bir ayakkabıymış. otuz yedi euro arkadaşlar. Burada da seksen yedi, seksen yedi, elli sekiz. Bu da Air modellerinden bir tanesi. Bu da mesela elli sekiz euroymuş. Şuraya geldim. Bu da kırk beş euroymuş arkadaşlar. Şöyle elli yedi buçuk. Böyle bir model var. yetmiş yedi euroymuş. Yine Air Max yetmiş yedi euro arkadaşlar bu da. Kadın bölümüne geçelim. Bunlar da kırk sekiz euro, otuz sekiz euro. Bu da otuz sekiz euroymuş. Şurada bir tane var. Bu da otuz dokuz euro civarında, otuz sekiz buçuk falan filan. Mesela bak şu ayakkabı güzelmiş ama bu kadın mı? Bu çok büyük ama. otuz dokuz euro arkadaşlar. Güzel bir ayakkabı. Mesela bu ayakkabı kırk beş euroymuş arkadaşlar. Şu elli üç euro. otuz dört euro.
Şu yetmiş euroymuş. İşte bu da elli üç euroymuş. Şu da otuz euroymuş. Burada da otuz üç beş yüz. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle bir şey göstereyim ama şunun tatlılığına bak. yirmi bir euroymuş bu da. Bak daha tatlısı var. Hazır olun. Hazır olun. Ya şunun tatlılığına bak. Ya sen büyüyeceksin de ayakkabı mı olacaksın? Ay dört parmağım kadar. Şuna bak. Bildiğin dört parmağım kadar otuz euro ama. <laughs> Şunun tatlılığına bak. yirmi bir euroymuş bu da arkadaşlar. Arkadaşlar otuz dört euro. Şuna bak yirmi üç euro. Ya bunlar, bunlar ben bunları yerim ya. Mesela yirmi bir euro arkadaşlar. Arkadaşlar yüz on euro. Şu yüz on euroymuş yine. Bu elli iki euroya gelmiş. Arkadaşlar Timberland'deyim şu an. Ayakkabıların fiyatları yüz iki euro. Şu yüz yirmi beş euroymuş. Şöyle devam ediyorum. Bunlar da yüz on beş euroymuş. Bunlar da yüz on euro. Şöyle sivit var. Sivit'in fiyatı da seksen altı euroymuş. Yağmurluk tarzı bir şey var. Bunun fiyatı da yüz seksen dört euro. Kadın bölümündeki ayakkabıların fiyatları da yüz yirmi beşer euro arkadaşlar. Botlar yüz yirmi beş euro. Şunlar doksan yedi euro. Şu da doksan yedi euro. Arkadaşlar North Face'e geldim. Burada da iki yüz yetmiş üç euroya düşmüş şu mont. Bunlar da keza yine iki yüz yetmiş üç euro. Şöyle küçük hırkalar var. Hırkaların fiyatları da yetmiş beş euro. Bunlar da keza yetmiş beş euro. Şöyle bir mont var arkadaşlar. Bu montun fiyatı da yüz seksen dokuz euroymuş. Şu montun fiyatı da yüz seksen iki euroya düşmüş. Çok fazla şey var arkadaşlar. Hepsini gösteremeyeceğim de. Mesela bu iki yüz kırk euroymuş. Şu iki yüz altmış euroya düşmüş. Bu çok güzel ama iki yüz altmış euro çok pahalı arkadaşlar. Şöyle bir mont var. Bu üç M birlere benziyor. Değilmiş. iki yüz kırk beş euroya düşmüş. Şöyle hızlıca ayakkabılara da bakalım. Şöyle bir ayakkabı varmış. Anlamadım. otuz euroymuş. Şaka. Arkadaşlar bu da yüz on altı euroymuş.
Şu yüz iki euroya geliyor arkadaşlar. Şöyle botlarına bakalım. Botun fiyatı da seksen sekiz euroya düşmüş. Modelleriyle devam edeyim. Bu da yetmiş sekiz kırka düşmüş. Bu mavi olan da yüz dokuz euroya düşmüş arkadaşlar. Çantalara da bakalım. Çantalar da seksen euroya düşmüş. Mesela bu elli altı euroymuş. Şu üstte gördüğümüz seksen euroya düşmüş. Şunlara bakayım. Mesela bunun fiyatı da doksan sekiz euroya düşmüş. Şöyle bir mont varmış. Böyle biraz daha boydan yüz seksen iki euroya düşmüş. Kadınlar için galiba bu. Hemen karşıdaki Kolombiya'ya geçiyoruz arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar iki tanesi mi elli euroymuş bunların? Kolombiya'nın şu montu mesela neye gelmiş? doksan sekiz euroya düşmüş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir mont var. yüz yirmi beş euroya düşmüş, yüz yirmi altı. Şunun fiyatı da yetmiş yedi euroya gelmiş. Sosyal bir ceket. Arkadaşlar şu gömleğin fiyatı da gelmiş elli altı euroya düşmüş arkadaşlar. Şöyle bir tane de hırka var, polar. Bunun fiyatı da kırk altı euroya gelmiş. Arkadaşlar bunlar da seksen beşten elli altıya düşmüş. altmış euro elli altı. Böyle Vans'ın klasik modelleri de elli euroymuş. İşte şöyle fiyatları göstereyim. Şöyle fiyatlar genel olarak elli euro bandında Vans'ın ayakkabılarında. Sadece şunlar biraz daha uygun. kırk altı euro. Diğerleri hep elli elli altı, elli elli altı diye gidiyor. Şöyle basın şapkaları, Boss'un şapkaları otuz iki euroymuş. Böyle bir mont. Bu montun fiyatı da ne kadarmış? üç yüz yirmi dört euroya gelmiş. Şöyle bir şişme mont var. Klasik bildiğimiz şişme mont. Bunun fiyatına bakalım. Bunun fiyatı da iki yüz yetmiş dokuz euroya düşmüş arkadaşlar. Arkadaşlar çok belli olmuyor da Armani'nin önündeyim. Şimdi şunların fiyatlarına bakalım. Fiyatlar bu şekildeymiş. Bu kombinin, sağdaki kombinin fiyatları ise bu şekildeymiş. Şöyle tekrar kombinleri göstereyim. Keza kadınlar için de şöyle kombinler var. Bu kombinlerin fiyatları da en sağdaki, ortadaki ve sondakinin fiyatı.
Arkadaşlar şöyle bir markanın önündeyim. Burası hoşuma gitti. Fiyatlar da şu şekilde. Belli oluyor mu bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Gap'e geldim. Gap'in şöyle bir hırkası var. kırk iki euroya geliyor. Bu da kırk iki euro. Bu sivit otuz sekiz euroymuş. Galiba tüm sivitler otuz sekiz euro. Aynen öyle. Tüm sivitler otuz sekiz euroya geliyor arkadaşlar. Burada da böyle pofuduk pofuduk bir sivit var. Sivit mi sweatshirt mi artık bilmiyorum. kırk beş euroymuş bunun fiyatı da. Gap'in böyle klasik bir modeli var. Gerçekten hissiyatı, kalitesi de çok hoş. Fiyatları da şu şekildeymiş. Arkadaşlar bir de Under Armour'u gezelim beraber. Öyle hızlıca bakalım buraya da. Şöyle bir yağmurluk gibi bir şey var. Böyle rüzgarlık gibi bir şey. Fiyatlar altmış üç euroymuş. Bir de şöyle bir siyah var. Siyahın fiyatı da yetmiş euroymuş. Under Armour'un meşhur şortlarından arkadaşlar otuz sekiz liraya düşüyormuş şu şort. Şöyle bir tişörtü var mesela. Hemen üstte beyazı var. Fiyatı da şurada var. Fiyatı da yirmi bir euro. Şimdi geldik ayakkabı reyonuna. Fiyatlar zaten gördüğünüz gibi. Şöyle yukarıdan çekeyim, modeller de gözüküyor. Kadın modellerde keza fiyatlar bu şekilde. Böyle bir çantası var Under Armour mesela. Fiyatına bakıyorum. Fiyatta otuz euro. Çok tatlı, çok şık. Boyutu da mükemmel. Nereye geldim arkadaşlar? Adidas'tayım. Mesela bunun fiyatları ne kadarmış? yetmiş beşten elli üçe düşmüş. Oradan son fiyat şu an otuz yedi euroymuş. Şu model için. Mesela bakalım başka hangi modeller var. Mesela şu model hoş duruyor. Şu modellerde gelmiş yüz yirmi altı euroya düşmüş. İşte şöyle bir model var. Son fiyat elli üç euroymuş. Mesela şu sarı olanın da son fiyatı yetmiş beş euroya düşmüş arkadaşlar. Böyle Superstar mı bu? Garip bir ayakkabı. Evet, Superstar ama özel bir seri galiba arkadaşlar. Şöyle dokulu mokulu bir şey var. Bunun fiyatı da yetmiş euroya gelmiş. Şöyle Stan Smith'ler var. Stan Smith'lerin fiyatları da kırk altı euroymuş arkadaşlar.
Şurada da mavisi var. Bu da yine dokulu bir model. Bunun son fiyatta elli dokuz liraya gelmiş. Arkadaşlar Adidas'ın şu modeli herkesin bildiği. Son fiyat altmış beş euroymuş. Garip bir model. Arkadaşlar fiyatları görüyorsunuz altmış euro. Şu modeli var bir de beyaz. Onun son fiyatta yetmiş beş euroya gelmiş. Şu model var mesela. Herkesin bildiği bir model ama rengi kötü biraz. Beden ve fiyat burada. Mükemmel bir model var. Topuğu çok şey kalın ama güzel. Arkadaşlar altmış beş euroya düşmüş. Şöyle Stan Smith var. Stan Smith'in aşağıya koyayım. Fiyatı da yetmiş yedi euroya geliyormuş. Kadın modelleri şöyle bir ayakkabı. Biraz önce erkeğini göstermiştim bunun. doksan beş euroya geliyormuş. Şu <laughs> öyle bildiğiniz plastik. Öyle yüz on beş liraymış. Neyse şöyle değişik bir model var. Bunun da son fiyatı elli iki euroymuş. Yine Stan Smith. Arkadaşlar son fiyatlar yetmiş yedi euroymuş. Onun haricinde şöyle Superstar'ı da göstereyim. Superstar'ın son fiyatı ise altmış euroymuş. Levis'in önündeyim. Şöyle kombinlerin fiyatları da şu şekilde yazıyor. Bu erkek kombini. Bu da kadının üstündeki kombin. Kadın mankeni. Bir kombin yapmışlar. Kombinlerin fiyatları da şöyle kadın kombini. Şöyle erkek modelin üstündeki fiyatlar. Şu erkeğin üstündeki güzelmiş. Kadının üstündeki ceket de güzel. Fiyatlar bu şekilde. Şu erkeğin üstündeki güzelmiş. Kadının üstündeki ceket de güzel. Fiyatlar bu şekilde. Arkadaşlar şöyle çok az belli ama fiyatları çok kısa göstereyim size. Bunların fiyatları da bu şekilde. Şu an Salome'deyiz.
Fiyatlar bu şekilde.
Şöyle ayakkabıları göstereyim yavaşça. Kayak botları da var. Bunların fiyatları da bu şekilde. Bir de şöyle kayak kaskı var. Kayak kaskının fiyatı da yüz otuz üç euroymuş.
yüz kırk euroya gelmiş arkadaşlar. Şöyle bir salopet. Şu montun fiyatı iki yüz on euroymuş. Şöyle Salomon Gore-Tex, Gore-Tex astarlı, yok Pertex astarlı bir modeli var. Fiyatına bakıyorum. Ters ama üç yüz on beş euroymuş. Eldivenlerin olduğu bölümdeyim. elli altı euroymuş. Şunun fiyatı ise bu seksen dört euroymuş. Bu biraz da üst düzey galiba. Aynen. Şöyle yine Salomon'un. Bunun fiyatı da kırk iki euroymuş. Böyle ekstra indirimlerle beraber. Mesela şu ayakkabının son fiyatı elli iki euroymuş arkadaşlar. yüzde elli. Ekstra yüzde yirmi indirim varmış mesela bunda. Fiyatını göremedim ki. Son fiyat yüz euroymuş arkadaşlar. Bunda ekstra yüzde yirmi indirim var. Çok da güzel bir ayakkabı ama çok şey yazlık bir ayakkabı galiba. Fiyatı yetmiş euroymuş. Ekstra yüzde yirmi indirim var. Mesela şunda da altmış üç euroymuş. Ekstra yüzde otuz bir indirim varmış.